Şimdi arkadaşlar ben buzluyum şimdi. Ve annem bu buz kabuğunu yere atmayınca, o sırada ben atınca gelen o pişmanlık. İzle ve gör. Ay. Aç şunu ya. Yere. Neyse sen değil. Oh be. Geleyim ben şöyle. Oh. Ya. Nerede? Aramızda ne alaka? Bir daha atmayacağım ha. Bir daha atarsam ne olur? Ayağım kaydı. Şu masaya. Pişmanlık işte. İşte. Çiçeklerime bakın. Çok güzel bir çiçeklerim var. Bok gibi bir çiçeklerim var. Yarak gibi çiçeklerim var. Bok gibi çiçeklerim var. Hava hava van van veç. Hava hava van van veç. Neyse sik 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 mi sik mi? Hadi görüşürüz. Aman ha. Öldüreceğim. İşte bu. Bu ne abi, bu ne, bu ne? Ya şu boş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O video 10.000 like gelirse yorum atanlara bu kılıfı hediye edeceğim. Bir de bu kadar kılıf var arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bulmam gerekiyor. Arkadaşlar bulamadım. Belamı versin benim. Bir de kızlar. Neyse. İşte kadınlar. Kızlar. Bunu hediye edeceğim. Hürmet. Hediye. Ah. Oh my god. Bak bunu da hediye edeceğim. Bu ne ama? Bu değil. Çocuklar. Çocuk gel. Bunu hediye edeceğim size. Bu ne zaten? Bir bakın.
Neyse. Bu şey kartı da bu. Bilmiyorum işte. Bunu biliyorsunuz. Kartı. Nerede var bak. Bu ne? Uno kartını da edeceğim. 10 bin like gelirse oh. Bırak aygan. Ya daha yeni aldım, Allah kahretsin. Para boşuna gitmişsin diyorum. Yani vereceğim. Aa gözüm. Ah. Neyse. Hava halale bozlan beş. Kalemi çok güzel dostum. Şimdi bunu camdan aşağı at. Bak. Bu ya. 4999 999 milyar iyi. Çok yaptım. 0 abone de bunu açacağım. Abone ve like da 0 like da ve bunu atacağım. Çok canım istiyor. İnşallah komisere rahatsız olmaz. Bir şeyin kapısına gelmiş. Hadi ben gerçekten doldurdum. Ben diyecektim ki sonra geleceğim. Duymuşsunuz galiba. Sonra geleceğim. Kapatacağım, göstereceğim. Hadi görüşürüz, ben geleceğim. Geleceğim çünkü güzel bende var. Arkadaşlar açtım. Alacağım. Şimdi çıktım koltuğun içine. Atıyorum bunu. Cam açık böyle. Vallah. Ay. Bismillah. Ananı. Kaç kaç. Anam. Hayır. Ay yaptım bu kaçırıyorum. <laughs> Aa, çok güzel. Şimdi 4 like ve abone de bunu açıyorum. Kalın bir. Evet atacağım. Ve ay. Bir de şey neydi? Bir de onu vereceğim şöyle kılıf. Artık bu şey de diyebilirim. Televizyon. Abartma. Abartma ama diyebilirsiniz ama. Ay. Ama bizim evde bir tane de şey var. Televizyon. Yedek ama bok gibi. Çekmiyor gibi de. Su mu lan o? Su mu lan bu? Aa şey biliyor musun böyle şey sarıkta böyle savaş yaparlar, böyle sıkarlar her yere böyle hava hava hava. Aman. Böyle sıkarlar, ay yağmur olur. Hava hava. Hadi be. Düz dursana valla. Çıldırırdım. Oğlum ben görmeden atıyorum. Nereye atıyorum? Oo. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz.
Sözüne geliyor. Bir tane böyle yapınca. Oo, ya durmadı. Neyse. Yapınca ama şey, belki bu video 12 like gelirse, 4 abone gelirse bu bardağı hediye ederim. Haberiniz olsun. Kızgın suratı. Yani hediye edelim bedava. Bedava abi. Öbür videoda belki PlayStation 5 hediye bilir. Hadi neyse diyebilirim. Bu evin anahtarı. Bunu da hediye edelim. Ya ne diyor? Daha konuşmayı unuttum. Bunu da hediye. Bunu ayağı nereden? İşte bunu da hediye edebilirim. Senin kadar benim evime gelebilir. Anahtar çünkü. Yemin ederim bizim anahtar. Hadi görüşürüz. Bye bye.